Şimdi de ses çıkarmıyor ibne. Anlamadım. Var mı balık?
Balık yok. Burada aşırı derin bir yer var. Burası güzelmiş. Birden derinleş. Ama dağ gibi bir şey olmuş. Bak zor diye bir aşağı iniyorsun.
O neymiş lan? Kardeşim bu ne ya?
Buraya göl içinde göl yapmışlar.
Aha karşı. Aa burayı biliyorum ben. Gel gel, burada genellikle piteler oluyor. Pite mekanı burası. Aa balık mı? Ne bu? Ağaçmış ama.
Oha, pite mekanına kadar geldik mi lan?
Geldik, bayağı ilerlemişiz demek ki.
Bayağı ilerlemiş.
Soğuttan en üste gelmişiz. <laughs> Tüm map'i yüzmüşüz. Burası genellikle verimli olur.
E, burada genelde balık oluyor değil mi?
Aha. Tabii benim staminam bitti.
Benim ne havam kaldı ne staminam kaldı. Bunun öbür tarafına da geçebiliriz ha.
Şöyle şu.
Bunun öbür tarafı genelde bir şey oluyor değil mi?
Aha.
Var mı pite? Ben genelde ta- taşın üstünde otururdum.
Şu, şu sağ üstteki taşın üstünde oturuyor genellikle piteler.
Hmm.
Biz en azından orada oturuyorduk pite oynarken. Ve de grup halindeydik burada. Ne yol gelmişiz be şu anasının nikahına anasının nikahına.
Biraz ilerisi deniz amına koyayım. Denize de çıkabiliriz.
Aa, denize çıkalım lan bir, nasıl acaba orası? Hiç, hiç denize gitmedim ben.
Evet. Ben de gitmedim. Bir de oradaki şey.
Denizde yüzmek, balık falan var mıydı acaba denizde?
Bir bakıyoruz bütün timsahlar aslında denizdeymiş.
<laughs> Aman abi.
Şöyle bir pite düşse de biz de ekmeğimize baksak.
Allah ben ben tam şuraya genellikle tam şuraya düşüyorum, şu karşıma. Şu tepeye inmeye çalışırken ayağım çarpar oluyor.
Hmm, köşe.
<laughs>
Aa, hiç pite göremiyorum. Belki öbür tarafta balık aldım.
Olabilir. Yavaştan gidelim ya. Zaten suyun içinden gidemeyeceğiz oraya.
Mesela burada genellikle timsah falan da oluyor. Olmadı bir timsah ısırız. O sesler senden mi geliyor?
Oo, ben bir ses çıkarmadım.
Güzel. Bir şeyler var burada. Aa! O ne lan?
O raptor mu lan ha?
Karno mu Raptor mu? Önümden bir şey geçti amına koyayım.
Göremiyorum karanlıktan. Bir şey, küçücük bir şey. Kanka tek atmış olabilirim ve haberim olmayabilir bu arada. Oha ne oluyor lan bu sesler ne?
Bir gel suya inelim. Aa kayıyorum.
Oha.
Oha çok güzel lan. Kayma efektini gördün mü?
Evet.
<laughs> Çok iyi lan. Ve gelmiş bulunmaktayız.
Hiç şey olmadığı için balık da yok galiba. Aha balık varmış, şaka yaptım. Merhaba. Oha.
Oo.
Hadi ilk sen bir avla bakalım. Aa,
Ha büyük balık.
büyük balık mı avlayayım?
Hı hı. Çok açım çünkü. Tek lokmada yiyebilirim bence artık bu balığı ya. Aha yiyebiliyorum abi. Oo. Afiyet olsun. Var mı başka büyük balık? Benim karnım anca doyur. Bu ne lan? Aha bir tane daha büyük balık buldum. Gel bakayım.
Burası oyunun en verimli yerlerinden biri ya.
Aynen. Ben fullendim. Oh be iki saattir boş boş dolanıyorduk. Yemek bulmamız iyi oldu. Ölecektik açlıktan. Aha sana da buldum bir şeyler. Burada küçük balıklar var.
Ben küçük balıkları yiyip duruyorum ya sürekli. iki üç tane kemirdim yine. Yavaş yavaş.
Okey. Burada da balıklar vardı. Ben bunu yakalayamıyorum. Ya da ısırdığım gibi yiyorum galiba. Kayboluyorlar.
Ama bir tane bile yakalayam. Aha yakalamışım, ağzımdaymış. Hmm, tamam.
Yiyip yemediğini ara sıra kontrol etmen gerekiyor ya. Yakalayıp yakalayamadığını.
Ben de öyle bir sıkıntı olmuyor ya.
Bazen bayağı dalıyorsun. Ben de şeyler kapalı da.
Ama mama getirdim sana.
Ama
<laughs> Hı, balık. Bak koydum buraya.
hmm,
Bu balık kokuyor mu peki? Ha kokuyor.
az olmasına rağmen
Hı? Oha. Hepsini birden yakaladın galiba.
o son balığı da yakaladım. Çok yedim buradan da çok doyurmadı ya.
Bir tane de şurada.
Büyük balıklar daha mantıklı ya. Bu küçük balıklar şey içerisinde.
Aha. Şurada var, kayada var. Bak kokla görürsün. Orada baga girdi bir tık, gözükmüyor ama. Yiyebiliyorsun yemek için. E çıkıyor. Nasıl şey vardı? Ben şuradan kayacağım o sırada. Hoşuma gitti kaymak.
Hı.
Nasıl kayıldı? Ya kayamadım. Nereden kayılıyor? Şurada. Yay. Hadi gel denize çıkalım.
Evet, ben de o tarafa doğru yürüyorum.
Ben baya büyük bir timsah oldum galiba. Anlamıyorum. Seninle aynı anda büyüyoruz ya. Hiç büyümemiş gibi hissediyorum kendimi.
Hı hı.
Nereden ineceğiz aşağı? İlla etrafından mı dolaşacağız? Ne yiyorsun lan sen?
Yakaladım.
Bizi isteseler de burada bulamazlar. Ben kendimi zor buldum burada.
Aynen.
Sahili çok merak ediyorum ya.
Nefes alıyorum.
Dikkat et, burada galiba boş.
Acaba denize girebiliyoruz mu?
İlla ki girebiliyoruzdur ya. Denizde balık var mı acaba? Ben onu merak. Vay be, timsahlar denize açıldı.
Direkt ölmeyelim lan.
Ya artık canım. Aa,
Biraz mavimtrak.
çok iyi lan.
Serinlemiş gibi hissediyorum.
<laughs> Aynen.
Ve biraz açılsak acaba ne olur?
Gidelim bakalım. Göreceğiz. İçi nasıl buranın acaba?
Oha, şurası çok güzel gözüküyor.
Wow.
Balık var mı? Balık balık.
Şu anlık yok.
Timsah tatlı su hayvandır ya. Bence görebiliriz bile. Ama su mekaniğini ayırdıklarını zannetmiyorum. Timsah, tatlı su, tuzlu su.
Hı? Bir şey olmaz bize, ne olacak ya?
Ne oluyor lan?
Bir ama dışarı çıkalım, bir hava alalım oğlum. Sanki çiftte gidemiyorum gibi hissediyorum kendimi.
Çünkü çok büyük değil mi?
Aynen. Bu neymiş böyle ya? Oha, denizin ortasına gelmiş. Aa koyayım. <laughs> Baksana.
Oradan oraya yürüdük, haberimiz yok ama.
Oğlum daha demin şuraya girmedik mi?
Ee bir dakika, şimdi denizde balık malık yok mu yani? Şu ileride bir şey görüyorum. Tam ileride.
Hadi gidelim. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Suyun altında.
Çok iyi lan.
Hı. Şuraya birkaç bir şey daha eklesene güzel olur ya.
Ne?
Denize yani. Onlar sadece gölgeymiş gördüğüm şeyler. Uzaktan balık gibi gözüküyorlardı.
Şuraya var ya, büyük büyük balık eklesen ne kadar güzel olur. Mesela en büyük olduğumuzda onları yiyoruz falan böyle. Onlar da bize saldırıyor. Köpek balığına bir atıyor.
<laughs> Olabilir. Megalodon ekleyecekler değil mi?
Megalodon değil, normal köpek balığı ya Megalodon. Eh. Ya ben N P C olarak Megalodon.
Bir tık büyük.
Şey, Megalodon diyorum.
Hı.
Normalde köpek balığından biz daha büyüğüz ya.
Köpek. Hı hı.
Deinosuchus bu eski timsahlar köpek balıklarından daha büyük. Ama Megalodon tabii o da eskiden olduğu için o, o ayrı bir şey.
Hmm. Evet. Ee, o- oradan nereye?
Bağırma gereksinimi değil. İsteseler de kimse yakalayamaz biz burada zaten.
Suda balık olsaymış iyiymiş.
Evet. Aslında geri dönebiliriz artık ya.
Şu karşısı ne diyor acaba? Ama map'in bu kısmı galiba açılmamıştı değil mi?
Sanki açık değildi diye hatırlıyorum ama emin de değilim.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Şu ileride bir beyazlaşıyor ya su.
Hmm.
Bilmiyorum. Devam edebiliriz.
Dönelim. Nereden gidelim?
Map'i açıp baksak aslında daha mı kolay olur? Açıp bakayım istiyorsan.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sahilde çıkalım. Bugünlük bu kadar yeter.
Ha,
Hem, hem deniz kenarında bırakmış oluruz böyle.
bence de.
Şeklimiz olur. Ben kuşken ilk buraya gelmiştim.
Bu arada bir şey diyeceğim. Uyuduğumuzda galiba tam olarak oyundan çıkmıyoruz. Vücudumuz durmaya devam ediyor. Olabilir mi? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Biraz daha kıyıya gideceğim.
Ben olarak niye lan?
Aga bilmiyorum. Ben bir kere full büyümüş kuş yapmıştım ve bir yerde oyundan çıkmıştım bayağı. Ama biraz açık bir yerdeydi ama hani bir dakikanın dolmasını bekledim. O sırada hiç kimse bana saldırmadı falan. Ondan sonra bir saat iki saat sonra oyuna girdiğimde sıfırdan başladım.
Tam oyuna girdiğin anda mesela oyuna girerken seni başlatıyor ya, birisi yediyse otomatikman şey yapmıştır. En baştan başlatmış. Oyuna girerken birkaç saniye bekletiyor ya.
O zaman dur yanına gideyim de öyle çıkalım.
Geldi. iki yüz yirmi üç bitrate'im var ya. altmış iki yüzde. Bilmem. Şimdiden bile kumsalın yarısını kaplıyorum baksana. Denizden su içebiliyor muyuz peki? Üf, bu merakımı gidermem lazım.
Ben u- uyuma şeyine girmiştim lan. Dur.
Yok, denizden su içemiyoruz. Susuzluk çekeceğiz o zaman.
Hmm,
Baya. Neyse o zaman hızlıca bitirelim burada. Hadi iyi geceler şükür.
iyi güzel ya.
Allah rahatlık versin.
Koy kafayı biraz uyuyalım.
Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu sesler ne ya? Bizim seslerimiz mi uyurken?
Uyku seslerimiz bence. Nefes alıyoruz.
<laughs> O zaman bay bay. Güzel nefes seslerini sizi bu atmosferde bırakıyorum ve logo oldu da bu atmosferde yapmak istiyorum böyle. Videonun bitirişi böyle olacak. Kendimi yok ediyorum şu an. Son yirmi altı saniye.
dört, üç, iki, bir, sıfır. Goodbye.